GO Espor ekranlarından herkese merhaba. 1907 Fenerbahçe'nin yarı finalde Galatasaray'a aldığı 3-0'lık galibiyetten sonra Türkinator'la birlikteyiz. Öncelikle final bileti için tebrikler. Heyecanlı bir seriydi. Son maç özellikle gitgelli bir seriydi. İstediğiniz gibi oldu mu her şey? Nasıl geçti? Serinin biraz özetini alabilir miyiz senden?
Seri beklediğimizden biraz daha heyecanlı geçti. Çünkü uzun zamandır stage'de oynamıyoruz. O yüzden biraz soğumuştuk ama ilk oyundan sonra biraz ısındık. Ondan sonra daha hızlı ve temiz geçti. Son oyunda farklı pickler deniyorduk. O yüzden biraz daha uzun sürdü veya daha heyecanlıydı. Ama onun dışında yani bence pek zorlanmadık. Kendimizi zorladık picklerle, o kadar.
Fenerbahçe'de benim dikkatimi çeken bir şey var. Ligin açık ara en iyi takım savaşı yapan takımısınız ve bu takım daha bu mevsim bir araya geldi. Bu kadar kısa sürede böyle bir koordinasyonu nasıl yakaladı bu takım?
Herkes yani oyundan önce rollerini biliyorlar takım savaşlarında. Bunun üzerine konuşuyoruz, bunun üzerine oynamaya çalışıyoruz ve o yüzden çok koordine oluyoruz. Herkes hem kendinin hem birbirinin işini bildiği için teamfight'larda bu şekilde oluyor.
1907 Fenerbahçe'de özellikle ikinci haftadan sonra çok fazla eleştirecek, hatta neredeyse eleştirecek hiçbir yan yok. Ama yine de sizin rakip taraftarlar en fazla Hades'i eleştiriyor. Biz gördüğümüz kadarıyla Hades takıma inanılmaz bir esneklik katıyor. Sence Hades'in size faydası ne?
Hades bizim için yani çok faydalı. Hem oyun içinde hem oyun dışında. Hades'e çok iyi oynadığı pickleri verince direkt tek başına taşıyor. Bugün de gördük. Mesela insanlar normalde bir kere oynamıyor diyordu. Bugün son maçta gördük. Gerektiği zaman oynuyor. Onda hiçbir sıkıntısı yok. Sadece takıma ne gerekiyorsa o zaman da onu oynuyor. Bu yüzden bize çok faydalı. Ama bu yüzden de zaten eleştiriyi de biraz saçma buluyorum.
Takımın başına geçtiğinizde Fenerbahçe beklenenin altındaydı. Tabii ki yükselmeyi bekliyorsundur ama böyle bir dominasyon bekliyor muydun bu takımdan?
Ya kadroyu kurarken zaten potansiyeli biliyorduk. Ama yani belki ısınamamıştık. Belki iyi yönlerimizi çok iyi bilmiyorduk. Onların üzerinde daha fazla çalışınca böyle bir şey ortaya çıktı. Yani bekliyor. Sonuçta kadroyu kurarken zaten bekliyorduk. Böyle olması.
Peki bunun bir mevsim sonunda, yani şu anda TBF'ye kadar yenilgisiz, daha doğrusu KMF'ye kadar yenilgisiz geleceğinizi bekliyor muydunuz?
Yok, yenilgisiz gelmeyi beklemiyorduk ama lider olmaya veya birinci olmaya, en üstte olmaya bekliyorduk.
Son olarak haftaya Supermassive'le finalde karşılaşacaksınız. Dün onların maçlarını da burada takip ettin, ben biliyorum. Neler gördün onlarda ve final hakkında ufak bir yorum alabilir miyiz senden?
Yani iki takım da dün çok çok fazla hatalar yaptılar. Bu yüzden hangisi gelseydi bizim için fark etmeyecekti bence. Sup'un gelme avantajı, yani Royal bizim gibi daha fazla şey oynayabiliyorlar. Diyelim alt koridorda. Sup o kadar esnek değil. O yüzden bizim için avantaj olarak görüyorum.
Teşekkürler Türkinator cevapların için. Türkinator'la birlikteydik. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.